Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte hayırseverler ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak için yardım kolilerinin hazırlıklarına başlıyor. Kolilerin hazırlanmaya başladığını söyleyen Asfora Market Kılınç Arslan Şubesi mağaza yetkilisi Nazlı Kızılcık, kolilerin içerisinde temel gıda maddelerinin konulduğunu söyledi.
Ramazan heyecanı başladı. Ramazan heyecanıyla beraber de Ramazan kolilerimiz hazırlanmaya başladı. İstek ve talep üzerine istenilen koliler fiyat aralığına göre tarafımızca hazırlanıyor. Genel standart olduğu için bu kolilerin içerisine genelde şeker, yağ, makarna, çay, un bu tarz şeyler konuluyor. Ek ilave istenilen, müşteriler tarafından istenilen fiyat aralığı biraz daha yüksek tutalım diyen olduğu zaman da istedikleri ne varsa gariban insanlara hazırlıyoruz inşallah.
Ramazan ayı için hazırlanan yardım paketlerinin fiyatları ise 300 ila 500 lira arasında değişiyor.
Ortalama 300, 350, 400, 500'e kadar çıkıyor, öyle söyleyeyim. Ama en minimum 300. Artık çünkü bir yağ 150-200 TL olunca minimum 300.
Kızılcık son olarak çok sayıda hayırseverin yardım kolilerinin yerine alışveriş kartlarını tercih ettiklerini belirtti.
Genelde Ramazan paketi olarak değil de Ramazan çekleri olarak talebimiz var. Biz bu kartlardan istek ve talep üzerine 100 TL'den başlayıp talebe karşılık vermeye çalışıyoruz.